Oo, hasara bak. Tek itemle daha. Sadece Luden'imiz var. Uy. Tutuştur. Öldü öldü. Öldü. Ah, B W'su döndü. Hehe, dodge. Qiyana çocuğu bir keselim. Ama Yasuo bizi beklemiyordu. Boom. İşte bu. Çok iyi burst'ü var bu şampiyon. Ama kaçırırsanız işte kurtaracak bir şey yok. Kombonuzu kaçırırsanız gidiyor. Öyle de bir şampiyon. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber mid lane'de Zoe oynuyoruz. Karşımızda Qiyana var. <laughs> Totem atmaya gidecektim de gidemedim. Pekala. beş gold'umuzu aldık. Şuraya bir totem atalım o zaman bizim adam için.
Çevremdeki bu şeyleri çok sevdim.
Çünkü karşıda Shaco Jungle var.
Ve
Bakalım Qiyana'ya karşı ne yapacağız? Teleport almış. En azından tutuştur yok. O da güzel, o da güzel. Elektrik ver girmiş o da. Ben Kara Hasat girecektim normalde ama erken oyunda biraz hasar vurabilmek için, çünkü minyonlardan dolayı çok fazla vuramıyorum. O sebepten dolayı elektrik ver girdim.
dünyayı beğendim. Umarım yok olmaz.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Qiyana dans ediyor. Of, minyonlar çok dağıldı. Niye dağıldınız ki? Şuraya bir freeze atabilirsem. Atamadım. Pekala. bir bir iki üç gelmedi.
Zaman gel git.
Oo, yalnız donma olmasın istemeyiz. Keşke Q'mu iki üç elektrik ver.
Toprak bana aşık olduğunun farkında.
Oto, oto. Ah be. Şöyle bir deneme yapacağım. Hani bir ihtimal, anladın mı? Ama Q'yu güzel beklettik orada.
Sen bana güvenmez ama beni kesin sever.
Q'yu güzel beklettik. Teleportunu kullanacak. Biz de o sırada free bir base atacağız. Bir tutuştur düşse ya bize bir tane daha. Teleport sıçrası yok. Şöyle bir kitap alabiliyor muyum ya? Hadi. Verirsin verirsin. Hadi bakalım şöyle gidelim. Bot lane kill vermiş. Ama minyonda bayağı öndeler. Niye böyle? Ne oluyor bot lane'de?
Hilebaz hiç kaybetmez. Çünkü Zoe kuralları değiştirir.
Minyonların arkasına geçti. Yapacak bir şey yok.
Burayı çok beğendim.
O açıdan daha ultimiz olmadığı için. Bir. Dur bakayım, Voli bir gelmek istiyor.
İnanılmaz.
İki. Tamam, güzel. Dürttük en azından bayağı bir. Şöyle çok da minyon kaçırmadan. Değer mi? Yani.
Güvenli yolu bulmak için ileri bakan göz sonsuza dek kapandı.
Shaco geliyor. Pekala. Hocam bir dur artık. Oğlum ne kadar oto atak attı be. Ah be, cana bak. Yapacak bir şey yok. Sıçram yok, ultim yok. Mecbur, mecbur orada öldük. Ee, hiçbir şey alamıyorum. Şöyle bir spellbook bir de doldurulabilir alalım.
Çok parlak, gece çok karanlık.
Anla ki orada ya biraz. Shaco'yu gördüm de geri geleceğini tahmin etmedim. Adam cidden beklemiş ve geri geldi orada. Hayır. Bitkinlik güzel, tamam. Severiz. Yine geri kaçtı. Dash'i olması sıkıntı ya. Hep dash atan şampiyonlar geliyor. E'yi atıyorum, minyonun arkasına saklanıyor hep sonra adam. Bizden önce altı oldu. Tutuşturum yok, şeyim yok, Q'm yok. Bir de üstüme koşunca dedim Shaco yine mi geliyor acaba? O yüzden girmedim valla.
Tap tap tarap tararara tam tam.
Şimdi Hacı hocam, sana bitkinlik atmak istiyorum. Biraz yaklaşsana. Kaçırdım. Süresi bitecekti çünkü. W bastıktan sonra bu arada üç tane oto atak atıyoruz hızlıca. Adama birazcık hasar vuruyor onlar. Ama atamadık. Olmadı. Çok geri kaçıyor. Çok korkak oynuyor tek başınayken. Bir denedim, bir denedim. Dodge.
Çok eğleniyoruz, değil mi?
Bir. E yok ama bende.
Güzel. Word. V P diyelim. Şunu da alalım. Şöyle farma devam. Bu kaçmaz. Allah. Kaçtı. Lan niye kaçıyor bunlar? Heh. Tamam. Güzel. Şimdi oldu. Şuradan bir plaka alalım. Shaco'yu görüyorum.
Gidi yerlere gitmek istiyorum.
Peki. Güzel. Burada bir reset alalım. Kayıp cilt gideceğim. Manamız da hızlı bitecek çünkü. Qiyana orada ne geziyor? Minyonda da öndeyiz bu arada. Benim karşıma o zaman set mi geliyor? Vay anasını. Olsun, daha işimize gelir. Bu adam kaçamayacak ve şu an yeterince tank da değil.
Uzay şortumu çok daha Neden mi? Çünkü uzaydan aldım.
Yani kaçamayacaktan kastım. Deşi yok. Yani minyonun arkasına saklanayım olayını yapamaz. Minyonun önünde durur çok çok. Oo, yetmedi. Güzel. Tank adama bile daha item almadan iyi vuruyoruz. Ama çok hızlı ittiriyorsun be. Bu kadar hızlı ittirme. bir, iki, iki, üç, minyon.
Beklerken mutluluğa devam.
Hehe, dodge. Şunu alalım. Neymiş bu? Solari broşu. Pek işime yaramaz gibi ya. Ne yapıyordu bu? Kalkan veriyor. Bana yakındaki. Ha, bana da vermiyor. Sadece yanımdaki arkadaşlarıma. Qiyana T P. Lan minyon geçti. Setmiş T P bu arada.
Her gün, her mevsim sona erer. Sonra yeni bir şey başlar.
Dur şimdi o birden Q basıp üstümüze koşmasın.
Dahası da yolda.
Biraz mesafe koruyalım. Uy. Ne diyorsun? Bana da kalkan veriyormuş bu arada Solari. E bana verdiği yazmıyordu ama. Seti dövüyoruz lan. Bayağı güçlü çar.
Kesin iyi bir şey olacak. Hem de pırıltılı.
Bir tane daha şey tutarsam, E tutarsam galiba öldürebiliriz. Büyük minyon istemiyor mu?
Pekala, Shaco bot lane'de şuraya bir totem atayım. Wave ittireceğim ve base atacağım şu an.
Yıldız ışığı aslında içimde tutmak istemediklerimi bir taşa vururmuş.
Şöyle base'imizi atalım. Luden'i tamamladık diye düşünüyorum, değil mi? Evet. Luden'imizi bir alalım. Bir alalım. Warmog mu gidiyor? Heartsteel mi yoksa acaba? Dur bakalım, belli olur şimdi. Şöyle ayakkabı da alalım. Benim de çarpım var bu arada. <laughs> Ben de çalabilirim. Ama lane'e gitmem lazım. Nasıl yapacağız? Sett çünkü sıkıntılı.
Onlara bir mesaj vermeye gelmiştim. Ama mesajın sesli
Oğlum bana savaş diyorsunuz da. Yani burada mı Shaco? Niye savaşmıyor? Hadi bir oto daha, eyvallah, benden bu kadar. Çarpım olduğu için girdim bu arada, yoksa hayatta gitmezdim. Harp gösterisini kazanmak üzereyiz bu arada.
Ben burada takılacağım.
Neymiş bu? Şifa. Severiz. Peki. bir, iki, üç. üç olmadı mı? üç. Elektron nerede? <laughs> Adamı auto ataklarla öldürüyorum.
Herkes bir sevgi aynı kalabilsin ama tamamen farklı.
Shaco geldi yine kurtarmaya. Senna da geldi. İmdat. İmdat. O nasıl değdi ya? Tutuştur. Öldü öldü. Öldü. Ah be, W'su döndü. W'su dönmese ölmüştü be. Ulan be. Hala burada mısın?
La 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 la.
Yapma. Yapma.
Gözleri kara.
Oğlum bu support niye bu kadar güçlü? Kara balta almış manyak herif. Ve support burada ne geziyor oğlum? Bot lane'de niye kimse yok? Maça bak. Çok saçma. Lan biraz canım olsaydı bir Q daha dönüyordu be.
O da değseydi yani ama. Ah be. M F bir oto ver. Ah, yetmedi işte.
Özgür ruhlu kimseye özgürlükten zarar gelmez.
Yetmedi. Yetmiyor hasarımız şu an. Şu an şimdilik.
Değişim vakti.
Bu adam yine burada. Kafalarına göre swap atıyorlar. Ben anlamadım vallahi bu adamları. Oo, hasara bak. Tek itemle daha. Sadece Luden'imiz var. Yasuo'cum neden?
Burası bu kadar güzel olursa değişecek olur.
İmdat. on kişi üstüme atladı. Senna, Shaco, Shaco'nun klonu artı set. Hiç yoktan çıktılar. Ne saçma bir maç oluyor yahu. Böyle. Direkt pırıltı almak istiyordum da. Auto atak da atacağız ama paramız yetmeyecek. Şu an böyle yapacağım. Top lane'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Of, tutuştur var burada da ama yetişemeyiz hiçbir türlü. Top lane'in kulesi de gitti. Oğlum niye böyle bir maç ya? Çok saçma oynuyorlar gerçekten çocuklar. Karşı takımdan bahsediyorum. Habire swap, habire bilmem bir şey. Benim char niye durdu? Shaco arkamdan gelmesin hocam. İstemeyim. Oha, tek kişiye vurdu. Buna direkt atalım.
Şimdi hop hop, şimdi zıp zıp.
Pekala. Yasuo mid'e geçti. Biz de mecburen artık top lane'de minyon kasacağız. Ne kadar haz etmesem de Zoe olarak. Orada ne oluyor? O Yasuo kesiyor lan adamı. Burada umarım kimse yoktur. Ah be.
Yeni bir oyun bulmalıyım. Fanilerin ölmeden Güzel bir şey olmalı.
Şunu bir keselim o zaman. Ha? Qiyana çocuğu bir keselim. Ama Yasuo bizi beklemiyordu. Boom. İşte bu.
Bunu da mı alsaydım acaba?
Oğlum çok iyi burst'ü var bu şampiyon. Ama kaçırırsanız işte kurtaracak bir şey yok.
Bana kaldı.
Kombonuzu kaçırırsanız gidiyor. Öyle de bir şampiyon. O yüzden dikkat etmek lazım. Sett çalıdan birden çıksaydı ya üstüme atlasaydı. <laughs> Direkt ölürdüm bu arada.
Kirpikle işimiz bitmedi mi daha? Hey, kime diyorum?
Umarım surrender vermiyorlardır. Daha yeni ısındım ben. Hayda. Oğlum neyse. Zoe maçları uzun olmadı ya. Birkaç defa denedim de uzun olmuyor maalesef. on iki K vurmuşuz yirmi dakikada. Yani karşımızda Sett geldiği için daha sonrasında. Zaten Yasuo bile yirmi K vurmuş. En fazla hasar vuran üçüncü oyuncuyuz. Mel'den az bir farkla diyelim. Bunu atacağım mecbur herhalde ya. Çünkü Zoe maçları kısa sürüyor. Yani yirmi yirmi beş dakikayı geçmedi hiçbir zaman. Birkaç oyun attım. Hani kazandığım da oldu, kaybettiğim de oldu ama hiç geçmedi. Hani böyle tek şeyde e, tek Q'la adamı yok ettiğim seviyeye gelemedik maalesef. Yine deneyeceğim ama. Daha çok Zoe videosunu isterseniz beğenip yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre daha çok Zoe videosu atmaya çalışırım efendim diyelim. O zaman görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.